İnsan kendini darı zanneder mi? Edebilir. Adamcağızın birisi kendisini darı zannediyormuş. Haliyle doktora götürmüşler ve akıl hastanesine yatırılmış. Doktorlar bir süre geçtikten sonra demişler ki, bak sen çok iyisin. Senin bir problemin yok. Sadece darı olmadığını kabul et, seni taburcu edelim. Adam tamam, ben darı değilim, ben bir insanım demiş, kabul etmiş. Doktor bütün heyeti toplamış, heyetin önünde bir kere daha sormuş. Sen nesin? Adam cevaben, ben bir insanım demiş. Doktor, tamam, seni taburcu edeceğim demiş ve evraklarını imzalamaya başlamış ama işini garantiye almak ister. Hemen kapıda bir tavuk belirir. Adam evraklarını alır, tam çıkacakken tavuğu görür. Adamcağız bir tavuğa bakmış, bir doktora bakmış, bir tavuğa bakmış, bir doktora bakmış. Sonra yanaşmış doktora demiş ki, ben darı olmadığımı biliyorum ama bunu acaba tavuk da biliyor mu? Birçoğumuzun hayatında böyledir aslında. Sadece bizim zihnimizde olan şeylerdir. Bizim yürümemizi, koşmamızı, ilerlememizi engelleyen şeyler. Biz biliyoruz ama onlar da biliyor mu tedirginliği.